Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir yeniay videosuyla merhaba diyorum. Hemen bakalım bakalım yeni aydan bahsedelim. Onun sonrasında yine birer kart bütün burçlara çekerek hangi evlerde geçireceklerinizi anlatacağım. Evet, on bir Şubat Perşembe günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır beşte Kova burcunun yirmi üçüncü derecesinde bir yeniay gerçekleşecek. Yeni ayın vurgusu yaşam döngüsü, tekrardan yenilenme. Çünkü Uranüs Kova burcunda geçireceğimiz için yeni ayı yeni bir doğuş, yeni gruplara katılma, yeni ayın Kova burcunda olması hak ve özgürlüklerle alakalı, gruplar, partiler, derneklerle alakalı olaylar olabilir. E, tabii ki Kova burcunda hak ve özgürlükler derken sert açılar var. Uranüs e, ve Mars karesi de olduğu için e, bakalım, evet, Uran, yeni aya Kova burcunda hak ve özgürlükler dedik. Mars ve Uranüs karesiyle, evet, bunun biraz kısıtlanacağını gösteriyor. Nihayet konuşabildim. Biliyorsunuz bu arada Merkür Retro'da tam hızıyla devam ediyor. Ayrıca e, sahne sanatçıları, ışıklar altında olan kişileri de bu etkileyecek. Belki de olumsuz şekilde de etkileyebilir, bir gündem oluşturabilir. Ülkemizin de dokuzuncu evinde gerçekleştiğine göre yurt dışı işler, adalet, din, hukuk, eğitimler, sertifikalar, yani her şekilde yüksek eğitimleri gösterir. Evet, bu arada çocukları ve kadınları koruyan da bazı kanunlar çıkabilir diyelim. Daha doğrusu Uranüs, yani Kova burcunda gerçekleştiği için yeni ay, yeni başlangıçlar, yasalar geliyor olabilir. Çünkü Kova burcu hümanist, insancıl bir burçtur. Her ne kadar Mars ve Uranüs karesi kısıtlayacak desek bile bu olayları yine de bir yol kat edilecek. Yani her iki tarafta da bir yumuşama ve uzlaşma görebiliriz. Yeni ay yeni başlangıçlar enerjisi taşır zaten. Yine Kova burcunda olduğu için sabit burçlar üzerinde daha etkili. İşte Akrep, Boğa, Aslan, Kova'da zaten gerçekleşiyor. Fakat bütün burçları da etkiliyor diyelim. Her zaman olduğundan daha dinamik, enerjik bir yapıda olabiliriz. Şimdi yenilenme zamanı diyebiliriz. Çünkü Uranüs yenilik, gelecek demektir. Gelecek için Uranüs'e bakarız. Küllerimizden de yeniden doğuş olabilir. Gayet güzel. Sizler de hala abone olmadıysanız efendim kanalıma Abone olabilir, beni takip edebilirsiniz, bir yenilik yapabilirsiniz hayatınızda ve e, astrolojiden, tarottan haberiniz olur. Tabii ki özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında. Sizlere çok güzel bir de video çektim. Ne videosudur bu? Bu video paket açma videosu yükledim ve çok güzel bir sohbet yaptık. Lütfen gelin orada izleyin. Buraya da altına da bırakabilirim. Ee, en sonunda videonun açılır kapanır e, kutucuklara, pencerelere de koyabilirim ve oradan da bakarsınız. Evet, şimdi öncelikle bir olumlama seçelim mi? Yeni ayla ilgili bir olumlama yapalım. Onun sonrasında da evet ne yapacağız efendim? Burç burç anlatacağız bakalım. Mantık zaten Kova burcunda olması, daha analitik mantık yapan bir burçta olması e, ve haber okları çıktı. Çok güzel, bizim efendim mantıklı davrandığımızda hayatımızın e, güzel bir noktaya doğru gideceğini gösteriyor. Çok duygusal e, değildir Kova burçları zaten. Evet, sıkıntılı durumlar içinde kaldığımızda mantığını devreye sokmalısın diyor. Yarar görmediğin durumlardan en kestirme hızıyla, jet hızıyla daha doğrusu dönmen gerekiyor diyor. Olumlaman geldi. Evet, mantığım sayesinde her alanda etkili çözümler sunuyor bu enerji sunuyorum. Bir dakika baştan alıyorum. Mantığım hayatımın her alanında etkili çözümler sunuyor. Bu enerji bana sağlık, para, aşk, zenginlik ve huzur getiriyor. Ciddi anlamda Merkür konuşma olduğu için e, konuşmamıza e, zihnimiz hızlı hareket etse de zaten o da e, retrodan dolayı yavaş düşünme olabilir. E, dilimizle de telaffuz edemiyoruz, görüyorsunuz. Hadi bakalım melek kartlarından da bakacağız bugün. Sevgili Koç burcu on birinci evinde, yani Kova burcunun evinde. Evet, öyle başlar zaten. Hangi burçta dolunay ve yeniay ya da tutulmalar varsa Koç burcu onun evinden başlayarak böyle sıralanırlar. Onun bir matematiksel tabii ki hesaplaması var. Koç burcu on birinci evde, Kova'nın evinde, Uranüs'ün ve Satürn'ün evinde geçiriyorsun. Çünkü klasik astrolojide Uranüs keşfedilmeden önce Satürn Kovaların yönetici gezegeniydi ve hala da öyle. Haritalarda genelde Satürn'e bakarız Kova burcu için. Evet, Koç burcu on birinci evde, Kova burcunun evinde dedik. Daha hümanist, daha insancıl, böyle kalabalıklar, dernekler, partiler olabilir. Özgürlükçü düşünce, geleceğe bakışın gelişebilir, yeni fikirler edinebilirsin. Evet, gayet güzel şeyler olacak ve on birinci evde yine baldırlar, kaslar, sinir sistemi, bunlara dikkat ediyoruz efendim ve Koç burcunun kartını seçiyoruz. yedinci çakra baş çıktı, bir taç takıyorsun ve yedinci çakra E, bir aynı zamanda tepe çakramızdır. Çakralarımızın, yani bize tepeden yağan, gökyüzünden yağan enerjilerin giriş noktası ve çıkış noktası da kök çakradandır. Siz bu giriş noktasını kapalı tutmayın. Burada diyor ki yeni yeni fikirler aklınıza gelecekmiş, hem de yeni ayla birlikte. Çok güzel. Evet, kapalı tutmayın derken çakralarınızı işte sağlıklıyım, huzurluyum, sağduyuluyum, güvenliyim diye olumlamalarla açabilirsiniz. Açık havada gezebilirsiniz. E, denizi seyredebilirsiniz. Sular da iyi gelir. Boğa burcu onuncu evde, Satürn'ün evinde ve Oğlak'ın evinde, kariyer evinde geçiriyorsun yeni ayı. E, ve burada e, iskelet sistemi, deri, dizler, dişler, bunlara dikkat ediyorsun. Yine sinir sistemine de. Ve sevgili Boğa burcu, kariyerde bir yenilik olabilir ve kariyerindeki bu yenilikle beraber güzellikler gelecekmiş. Bilakis e, Merkür retro olduğu için enerjilerin de hani dediğim gibi biraz düşüklüğü var. Sen bu kariyer evinde aslında dinlenme, düşünme, yenilenme anlamında bir şeyler yapabilir misin? Dinlenmek zorundaymışsın. Çok kafan, beynin yorulmuş, çakraların da kapalı olabilir. Dikkat et yine bu dinlenme. Senin elzemin dinlenme, dinlenmeyle geçireceksin. Evet, şifalanacaksın. İkizler Burcu, hemen kartınızı çekelim de kartları da unutmayalım. dokuzuncu evde yurt dışı işleri, yurt dışı ile alakalı her türlü işler, bir eğitim, hak, hukuk, adalet konuları ne kadar güzel. Evet ve burada dünya kartı da çıktığı için İkizler Burcu enerjini tut bakalım. Evet, Merkür senin gezegen retroda ama sen alışkınsın geze, yani yılda, senede diyecektim. üç dört kez falan geriliyor Merkür. Bu yıl üç kez gerileyecek ve sen dokuzuncu evde yurt dışı arkadaşlıklar, işte olaylar, e, hak, hukuk, adalet inancının artması, inanç demektir, kuvvetlenmesi, Jüpiter'in evinde geçirdiğin için de şanslısın sevgili İkizler Burcu. Dünya kartı mucize mucize üstüne mucize gidiyor ikizlere. Çünkü dünya kartı bir güç toplamak, bir mucize demektir. Geldik Yengeç Burcu, sekizinci evde geçiriyorsun. sekizinci ev nedir biliyor musunuz? sekizinci ev e, akrebin evi, Mars ve Plüton'un yönettiği cinsellik ve e, tutkular evi, para evi, başkasının paraları. Toplu para gelebilir, toplu para çıkabilir e, ve e, burada der ki hesapta olmayan ödemeler de gelebilir. Yani bu, bunu da açıkça söylemeliyim. E, ve sevgili e, Yengeç Burcu, akrebin evinde geçirdiğin için de yine cinsel hastalıklar, Ondan sonra e, şeylere dikkat et. Kadın, erkek cinsel organlarımız, cerrahi müdahaleler olabilir mesela ufak tefek. E, Bunları Merkür Retro'da yaptırmıyoruz keyfiyse ama doktorunuz öngörüyorsa tabii ki yaptırabilirsiniz. Dualarınızı yaparsınız, çıkarsınız yola. Ve çıkan kart komşu olasılıklar. Yani senin istediğin gibi olmayabilir. Ee, o yoldan gidiyorsan yolunu değiştir diyor. Başka olasılıkları da düşün diyor. Her ne düşünüyorsan. Yeni ayda zaten bu olasılıklar önüne sıralanacak. Sevgili Yengeç Burcu. Bu arada Aslan Burcu yedinci evde geçiriyorsun. yedinci evde terazinin evinde geçiriyorsun ve terazi demek ne demek? Evlilik evi, anlaşmalar evi. Ee, ah, karıştırdım. İki kere karıştırdım ama olsun karıştırdım ve elime yine dünya kartı geldi. Sevgili Aslan Burcu çok mutluluk, huzur ve şey geliyor sana, bir güç geliyor gerçekten. Ee, ve e, anlaşma yaparken Merkür retro var, yine söylüyorum iki kez oku. Ee, ve burada yedinci evde evlilik evinde, ev ya da evlilikle alakalı olayların olabilir. Bir kutlama, evliliğe adım atabilirsin. Yeni aile birlikte böyle düşüncelere saplanabilirsin. E bu da güzel bir şey demektir. Tam tersi de olabilir. Yani evlilikle ilgili, bir ayrılıkla ilgili. Bak bu da olabilir. Çünkü evlerin iyi ve kötü yanları var. Yani kötü demeyeyim, olumsuz yanları var. Geldik efendim sevgili ve dünya mucize mucize üstüne mucize aslanlara hemen enerjisini atıyoruz. Şöyle yapalım. Kapak resmi yaparım bunu. Denk gelirse tabii ki bazen video kendiliğinden böyle kapak resmini atıyor. Geldik sevgili Başak Burçları. Aslan yedinci evde e, bel, bele dikkat et ediyorsun. Yine kaslar, böbrekler, e, omurilik, bunlara dikkat ediyorsun. E, sevgili İkizler Burcu'nun galiba söylememiştik. Hala bakıyorsa İkizler Burcu da karaciğere dikkat etsin. Çünkü e, dokuzuncu evde geçiriyor. Evet, geldik Başak Burcu'muza. Sevgili Başaklar, kendi evinizde, Merkür'ün evinde ve yani kendi evinizde misafir değilsiniz. Orada bir ev sahibisiniz. altıncı evde geçiriyorsunuz. Ve altıncı ev genel cerrah, pardon genel sağlık evimizdir. Bağırsaklar, iç organlarımız, bunlara dikkat ediyoruz. Ve sevgili Başak Burcu altıncı evde şimdi yine sosyal hayat, evcil hayvanlar e, ve burada yanımızda çalışanlarla ilgili olaylar, işte veya bizim işçi, iş, memur, bu haklarla, adaletlerle ilgili olaylar yine başına gelebilir. Böyle konuların olabilir. Ee, bakın bir Başak Burcu yine sosyal e, alan, yani kalabalıklar da demektir. Defileler, partiler, böyle güzel şeyler de olabilir. Sevgili Başak, kendi evinde geçiriyorsun. Senin gezegen Merkür zaten şu an retroda. Bence dinlenerek geçir. Sağlık ve denge çıktı. Yeni ay olarak anlattığımızı düşünürsek de sağlık ve denge geliyormuş. Hiç merak etme, güzellikler de sana geliyormuş sevgili Başak Burcu. Yani dengeyi, uyumu bulacaksın. Geldik efendim sevgili Terazi Burcumuz. Beşinci evde, o da Aslan'ın evinde geçiriyor. Beşinci evde kalp, sırt, kan damarları, kan basıncı, bunlara dikkat ediyoruz. Akciğerlere dikkat ediyoruz sevgili Terazi. Ve burada ne diyoruz efendim? Biz çekelim, öyle konuşalım. Aslan'ın evi risk evidir. Biraz böyle risk al- alabilirsin. E, sahnenin önünde olmak isteyebilirsin. Hobi, çocuklar evidir. Hobi evidir. Hamilelik evidir. Yeni hobiler edinebilir. Bir bebek isteyeniniz de olabilir. E, sevgili terazi, bizim hiç itirazımız yok. Sen istiyorsan biz de isteriz tabii ki. Ve burada birinci çakra çıktı. Kök çakranda bir sorun olabilir. Yani bel fıtığı, kök, e, kuyruk sokumunu anlatan, yine onun üstündeki işte kadın, kadın ve erkek organlarımızı anlatan olay bu. Birinci çakra. Demek ki yere bağdaş kuruyoruz, yoga şeklinde oturuyoruz ve tepeden gelen enerjileri salıveriyoruz gitsin. Biraz böyle bir iki müddet durun, bir iki üç dakika hiçbir şey düşünmeden biraz bir enerjiler boşalsın vücudunuzdan. Bağırsakları da boşaltım sistemiyle de alakalı, onlara da dikkat edin. Ee, ve sevgili terazi, sen de böyle bir evde geçiriyorsun, sağlığına da kavuşuyormuşsun. Akrep dördüncü evinde geçiriyor. Dördüncü ev akrep için ne demektir? Ayın evi. Ayın döngülerini anlatıyor. Sen de su grubu olduğun için bir de birebir de şey yapıyorsun, yani uğraşıyorsun. Dördüncü ev anne baba kökler evidir. Karmanın evidir. Aileden gelen gelenekler, görenekler, aile efradından büyük kişiler. E, ve burada sevgili akrep böyle kişilerle ilgilenmeler, bunlarla ilgilenebilir misin? Eyleme geçmişsin, yarım geçmişsin, daha biraz daha eyleme geç, hareket et diyor. Burada atlar yine muradının oluşması ama performansı da diyor az tutuyorsun diyor. O zaman bol bol ritüel yapalım. Çünkü burada yeni ayla birlikte sana performans verdiğine göre sevgili akrep kökler evinde mesela geçmiş yaşam şifası yaz, Neslihan Şirin yapabilirsin ya da işte her türlü bir şeyler yapabilirsin. Ritüel yap diyor sana. Yay burcu üçüncü evinde geçiriyor. Üçüncü evinde bir yay burcu. Evet, kardeşler evi, Merkür'ün evi. Ve e, evet, Merkür'ün evi İkizler Burcu'nun evinde bir yay burcu geçiriyor. İkizler Burcu'nun evine geçirdiğine göre ikinci çakra karın bölgesi çıkıyor. Yani karın bölgemizdeki e, bir doğurganlık olabilir, bu bebek olabilir. Bağırsaklar olabilir. Yine o birinci ve ikinci çakranın karışımı şu. E, karın bölgemiz. Oradaki organlarımız, mide olabilir mesela. Ama aynı zamanda bize böyle buradan doğacak olan yeni yeni fikirleri doğuracağımızı da gösteriyor. Yani çok güzel bir kart çıktı. Yeni yeni fikirleriniz olsun, şifalarınız olsun sevgili Yay burcu. Eller, kollar, köprücük kemiği, bunlara da dikkat ediyoruz. Ay akrebinkini söylemeyi unuttum. Akrepler sizler de efendim. Ee, burada dördüncü evde neye dikkat edeceksiniz? Dişçil organlar, göğüs kafesi, bunlara dikkat edin. Ve efendim geldik sevgili Oğlak Burcu ikinci evinde geçiriyormuş. İkinci ev ne demekti? Boğanın evi sevgili Oğlak Burcu, para, mal, mülk evi. Evet, dünyalık evi. <laughs> Ben öyle diyorum. Yani orada mal, mülk, işte toplu paralarımız, kendi kazandığımız paralarımız ama birikimlerimiz, yatırımlarımız, bunlara dikkat et sevgili Oğlak Burcu. Ve burada da ne çıktı? Bağlılık çıktı. Çok güzel bir bağlılık yaşayacaksın. Sana bağımlı olan, bak, bağlılık. Bağlılık e, ne demektir? Bir şeye, bir fikir olabilir, insan olabilir. Çok bağlısın, zihnin hala ona bağlı olabilir. Özgürleş diyor. Çok tutku, tutkulu bir şey sezinledim bu. Genelde aşkla ilgili, bağlılıkla ilgili sorun ya da güzellikler yaşayabilirsin. Bunu söylemek de istemiyorum ama inşallah güzellikler yaşarsın sevgili Oğlak Burcu. Birine böyle canı gönülden de bağlanabilirsin. Bu bir eşya da olabilir, bir araba da olabilir. Yani böyle bir bağlılıkla ilgili ya problem ya çok güzeller olacakmış. Oğlak Burcu, e, sen de tiroid bezi, boyun, boyun, ense, boğaz, ses telleri, böyle bu boğaz kısmına dikkat et boğanın evinde geçirdiğin için. Kova burcu, geldik sana, birinci evindesin. Birinci evinde olduğun için de Koç'un ve Mars'ın yönettiği bir evdesin. Koç burcunun evinde misafirsin. Lütfen videonun başını bir daha izle, neler söylemişim. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim çünkü. Sen birinci evde lider, liderliğe oynayabilirsin. Lider ruh olabilir mesela ya da e, karakterinden itibaren, dış görünüşünden itibaren bir değişiklikler yapabilirsin. Birinci ev tamamen bizim dışarıya tepkilerimiz, dışarıdan aldığımız etkilerimiz, kıyafet, kılık, işte her şekilde bir yenilenme bunu gösterir. Ve sevgili Kova burcu, bence kalbin kırık olmasın, yenilenme zamanı diyorum. Sen de yenileneceksin her ne kadar sabit burç olsan da. Denge meleği çıktı. Denge uyumu sağlayacaksın. Dengesiz olmakta, dengesizlikte bir şeyler varsa da gayet güzel dengeyi kuracağını gösteriyor senin. Sağlık çıktı. Balık on ikinci evinde geçiriyorsun. on ikinci ev balık, misafir değilsin. Kendi evinde, bilinçaltı evi. Hastaneler, işte kapalı alanlar, Kendi kendine de kapatabilir. Her zaman söylüyorum, insan bir alana. Veya on ikinci evde bakın bunlarla ilgili yenilikler olabilir. Aslında yeni başlangıçlar. Hadi bakalım, başlanmış iş bitmiş iştir diyoruz. Ben de hep böyle saçlarımla oynuyorum. Çünkü biraz düzleştirdim <laughs> sevgili balık burcu. Ve burada sen de aslında sanat, müzik, bir bakım ama bu daha çok ruhani bakım. Hani dedim ya şimdi saçlarımı düzleştirdim ama ruhumuzu düzleştirme ya da bukle yapma, böyle bir bakım, bakıma girme olabilir. Çünkü bilinçaltı, geçmiş yaşam şifası Neslihan Şirin yaz, karma ritüeli Neslihan Şirin yazabilirsin. Nazar varsa üç dakikada nazara çözüm videosu yazabilirsin. Çünkü sana bakmaya başladığımdan itibaren ben esnemeye de başladım. Sevgili Balık Burcu on ikinci evinde sıvı, kan akışı, sıvı, bunlara dikkat et diyorum ve çok güzel şeyler olacakmış hayatında da böyle güzellikler yaşayabilirsin. Sizleri seviyorum ee, ve ayaklar, sağlık anlamında da ayaklar, kan da bir sıvı olduğu için her türlü sıvı. Şimdi bakın, çeşmeye açık unutursun mesela evde, işte tam yeniay zamanı evi bir güzel su basabilir. <laughs> Yani bu çünkü balık burcu su grubusun ve de aynı zamanda ay da etkiliyor ve aynı zamanda kendi evinde çok güçlü. Örneğin yanılabilirsin. Neptün e, zaten sende, transitte. E, bir de yeniay zamanı yine Neptün'ün kandırıkçı, yanılmacı böyle bir enerjisi de olabilir. Çok dikkat edin. Ben size e, sevgili balık burcu çekmiş miydim kart? Balık burcunun kartını çekelim. Ay kalp kırıklığı çıkıyor bu ne? Onu hemen kapattım. Bir değer kapısı çıkıyor. Evet, çok güzel değer kapısı. Para, aşk, ün, şanı, şöhret, değere biniyorsunuz. yirmi dört ayardan da yüksek ne varsa yani çok güzel bir değer kazanıyorsunuz. İnşallah karakterinizle birlikte güzel değerler kazanın ama dışarıdan değer kazanma parayla da alakalı. Paralar da geliyormuş. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.